Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Şampiyonlar Ligi grup aşaması üçüncü maçında Bayern Münih'i konuk ediyoruz Kadıköy'de. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta arkadaşlar Inter'le berabere kalmıştık. Son dakika bir gol yemiştik fakat bu maçı kazanacağımıza eminim. Takımıma güveniyorum. Hemen kadromu saymak istiyorum sizlere. Batshuayi, Joshua King, Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Barci, Crespo, Oosterwolde, Szalai, Çağlar Söyüncü, Osayi Samuel ve Altay Bayındır ilk on bir ile sahada olacağım arkadaşlar bugün. Ee, maça başlamadan önce arkadaşlar bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Gördüğünüz gibi Kadıköy'de çok güzel bir atmosfer var.
Oldu dokuz bir.
Şampiyonlar Ligi maçına hazır Kadıköy. Osayi Samuel, Altay Bayındır önünde sahaya geliyorlar. Takımlar sahaya çıkıyor. Dışarıdan bir görüntü herhalde. Güzel olmadı. İşte bizim takımımız. Hemen maça geçelim. Fenerbahçe olarak galibiyet istiyoruz. Beraberlik de olabilir ama galibiyet olursa çok iyi olur. Bildiğiniz gibi arkadaşlar çok zor bir müsabaka. Kendi evimizde alacağımız bir galibiyet bizi çok mutlu eder. Sané ile geldi şimdi Bayern Münih ama Sané istediğini yapamadı orada. Altay attığı yerde Szalai. Szalai Oosterwolde'ye döndü. Wolde, Ferdi, Batshuayi uzaklardan denedi şansını. Inter kalesine çok iyi goller attı geçtiğimiz hafta. Yine onlardan biri belki Bayern'e atacak bugün. Bakacağız. Joshua King atamadı pası, ağır kaldı. Şu anda Fenerbahçe ikinci sırada dört puanla. Arda. Arda kaleye baktı, uzaklardan Neuer'i avlamak istedi, olmadı. Şimdi Altay'da top. Osayi Samuel'e attı topu Altay. Osayi Samuel'den Barci'ye. Joshua King istediğini yapamadı. Coman çok hızlı bir futbolcu. Osayi Samuel'e iyi top. Ah be.
İyi anlaşamadı Bayern Münihliler ama Joshua King'den de kötü top. Maalesef. Kimi? Aman ya. Ya basit goller yemeyelim. Gözünüzü seveyim. elli kişisiniz orada. Barci çok iyi bıraktı. Osayi Samuel'in önü. Samuel'in ortası en uzak noktaya. Coman. Ya bu kadar basit geçilmemeniz lazım ya. Bu kadar basit olmamalı ya.
Die Nummer neun, Harry Kane.
Allah'ım ya Rabbim ya. Biz gol atmak için tövbe tövbe. Aferin Arda. otuzuncu dakikada Barci.
Aferin. Oh be. Haydi haydi haydi.
Tor für die Gastgeber! Die Nummer fünfzehn, Joshua King.
Bu ne oldu ya? Ne oldu orada ya? Ananı avradını ya. Oyun kere ya.
Für Bayern München, die Nummer achtzehn, Marcel Sabitzer.
Of. Yediğim gol bizzat oyun hatası ya. Çağlar'a ne oldu orada? İki saat kaleye dönemiyorsun. Altay Allah belanı versin oyun kere ya.
Tor für München, die Nummer zweiundvierzig, Musiala.
Sik tövbe tövbe. İşlerim.
Tor für Bayern München. Die Nummer elf, Kingsley Coman.
Kafayı yiyeceğim ya.
Wichtige Durchsage für Frau Silke Schwerfeder. Silke Schwerfeder, in Ihrem Auto ist das Fenster offen. Bitte kommen Sie umgehend zum Parkplatz. Vielen Dank. Spielerwechsel bei Bayern.
Hmm.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer achtzehn, Marcel Sabitzer. Neu dabei die Nummer neunzehn, Saint-Maximin.
Adam geliyor geliyor. Niye oyuncu değiştirmiyorsun ya? Ya Allah'ım yarabbim, mal bu oyun ya.
Tor für München. Die Nummer neun, Harry Kane.
Çağlar'a değişse orada alacağım topu, değişmiyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya Çağlar, Allah belanı ver. Seni satmayan orospu çocuğu ya.
Zusatz für Bayern München. Die Nummer neun, Harry Kane.
Kafayı yiyeceğim ya. Bu kadar hata yapar mı bir futbolcu ya?
altı altı biter mi bir maç ya? Evet arkadaşlar ya, ne stresli bir maçtı ya. Aa, sinirleniyorum öyle ki.
Is it all right if we just ask you a couple of questions? No further questions. Thanks so much.
Evet arkadaşlar, bir Şampiyonlar Ligi maçını da geride bıraktım. altı altı bitti. Yani Rossi sonradan oyuna girip çok iyi işler yaptı diyebilirim ama yani bizim de bir Çağlar vardı. Ya böyle vasat olmaz bir oyuncu ya. Sinir oldum, satacağım. Ya bu sezon sonu kesin gidecek yani. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.